Muro karakterinin e, dizi ve film seyircilerine ezberlettiği birçok replik var ama e, bunların içerisinde bir tanenin yeri başka.
Lanet olsun içimdeki insan sevgisi.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine, senin içindeki bu ana sevgisine.
Bu repliklerden sana ait olan var mı? Yani Muro'nun Mustafa ile bir alakası var mı yoksa tesadüf mü?
Yok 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 yok. Yani şey e, ben aslında e, bölüm oyuncusu olarak e, girmiştim. Yani o zamanlar böyle oynuyorduk bir şeylerde. Orada sağ olsunlar hani Raci abi, Bahadır abi, e, işte dayı Cüneyt Aysan. Yani senaristlerimiz o zaman daha tanışmıyorduk ama o, e, Sadullah Şentürk yönetmen, e, Selahattin Sancaklı görüntü yönetmeni e, çok izin verdiler benim doğaçlama yapmama.
Yani one man show yaptın orada. Sonra rolün uzadı mı?
E, evet, yani o üzerine zaten film çekilen tek adam benim Türkiye'de, hani teknik olarak bölüm oyuncusu olarak girip de üzerine sinema film çektiren başka bir herhalde varsa da ben bilmiyorsam benim cahilliğim.
Evet.